Selamünaleyküm sevgili takipçilerim, kanalıma, mutfağımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, Muharrem ayımız mübarek olsun. Rabbim evimize bolluk bereket getirsin inşallah. Ben de dedim bir aşure yapayım. Hiç bilmeyenlere, e, acemilere dedim tarif edeyim. E, önce malzemelerimi söyleyeyim. Bir e, su bardağı burada nohudum var. Akşamdan ısladım bunları. Bir su bardağı fasulye, e, iki su bardağı da böyle yarmam var. Bunun bir adı da dövme. Bunları akşamdan ısladım. Sabaha kadar ıslandılar. Şimdi haşlıyorum. Bir yarım saat kadar bir haşlayacağım. Şimdi düdüklümün ağzını da kapatacağım ki bu daha çabuk haşlansın. Böyle kapatayım. Bir yarım saat kadar haşlanacaklar ama düdüklünün ağzını böyle kapatırsanız eğer altını kısık tutun. Çünkü köpürme yapıyor. E, patlama olabilir. Tehlikeli bu. Onun için böyle altını kısık ayarda bir e, on beş yirmi dakika kaynatın bu yarmayı. Bunlar da bir yarım saat falan haşlanması gerekiyor nohut ve fasulyenin. Ondan sonraki aşamasını göstereceğim size. İçine koyacağım malzemeleri söyleyeyim arkadaşlar. Nohudu fasulyeyi koydum içine yarmasıyla beraber. Onlar pişiyor şimdi. Ee, küçük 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 doğradım bu kayısıları, güzelce yıkadım. Biraz suda beklettim. Ondan sonra böyle bu şekilde doğradım. Siz istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben böyle küçük küçük doğradım. İncirini yıkadım, güzelce doğradım. Fındığım var, bademim var, cevizim var, fıstığım var, yer fıstığı, üzümüm var, sarı üzüm. Ee, bir bardak süt katacağım içine. Burada portakal rendem var. Dolapta bekletiyorum ben bunu, kurutuyorum. Portakalım yoktu şimdi, taze. Şimdi bunu koyacağım. Ee, böyle de elmaya böyle karanfilleri sapladım. Bunu böylece alacağım geri. E, çünkü karanfil içinde kalırsa rengini karartır. Onun için böyle bir de tarçınım var. Şekerim var. Gül suyum var. Bu hakiki gül suyu arkadaşım bana Isparta'dan getirdi. Bunu buz, buzdolabında saklıyorum bunu. Kullanıyorum böyle. Bunları katacağım. Aşama aşama göstereceğim. Şimdi arkadaşlar yarmam e, düdüklüde bir yarım saat kadar kaynadı. Böyle gördüğünüz gibi güzelce pişmiş. Ondan sonra böyle bir büyük bir tencereye aktardım şimdi. Ee, biraz da kettle'da böyle suyu kaynattım. İçine ilave ettim. Şimdi bu kaynadıkça su eğer az gelirse ilave edeceğim. Şimdi bunun içine böyle haşladığım fasulyemi güzelce yıkadım. Haşladıktan sonra bunu ilave ediyorum. Bu nohudumu güzelce haşladım. Nohudumu da ilave ediyorum. Şimdi üzümünü katmam gerekiyor. Bu üzümüyle beraber şöyle bir on on beş dakika bunların bir pişmesi gerekiyor.
Şimdi bunlar bir on on beş dakika kaynadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bak bu üzümler pişmeye başladı. E, koyulaşırsa eğer biraz su ilave edebilirsiniz. Ama böyle sık sık karıştırın. Yarma dibine tutabilir. Yanıksı kokar. O da e, güzel olmaz aşureniz. Şimdi ben bir tane de elmayı soydum. Böyle küçük küçük doğradım. Şimdi bu elmayı ilave ediyorum. Şimdi böyle kayısılarımı da doğradığım kayısılarımı da ilave ediyorum şimdi. Böyle de karıştırıyorum sık sık. Dibine tutmasın diye. Eğer koyulaşırsa su ilave edeceğim. Çünkü böyle malzemeleri koydukça e, su azalmaya başlıyor. Azalınca da suyu ilave ederim. Böyle pişiyor şimdi. Şimdi böyle karanfil sapladığım elmamı da bırakıyorum. Böyle küçük bir elma. Böyle içinde duracak. Sonra alacağım onu. Bir tane de tarçın. Kabuk tarçın. Elmayla kayısıyı koyduktan sonra bir on dakika kaynattım. Böyle karıştırıyorum. Biraz da su ilave ettim. Çünkü suyu azalıyor kaynadıkça. Şimdi bu soyulmuş bademimi ekliyorum. Bu fıstık içimi yıkadım güzelce hepsini. Bunu ekliyorum. Bu fındıkları ekliyorum. Fındık içini. Bunları da yıkadım. Bunu da süslemesinde kullanacağım. Şimdi şöyle bir karıştırayım. En son incirimi güzelce yıkadım. Böyle küçük küçük doğradım. Şimdi de incirimi ilave ettim. Böyle karıştırıyorum. Hepsini peş peşe koyuyorum artık. Şimdi bu da portakal e, rendem vardı kabuğu. Şimdi bunu da ilave ediyorum. Bu da aroması güzel oluyor. Mis gibi güzel kokuyor. Bu arada içine de Ayetel Kürsi okuyorum arkadaşlar. Yiyenlere şifa olsun diye. İnşallah. Kıvamı böyle gördüğünüz gibi. Şimdi bir bardak sütümü de koyacağım artık. Süt de e, beyaz, renginin beyaz olmasını istiyorsanız süt koyun. Böyle pembe olmasını istiyorsanız da e, bir yarım çay bardağı pekmez koyabilirsiniz. Ben beyaz olmasını istiyorum. Böyle süt koydum. Gül suyunu da şöyle bir, bir yemek kaşığı kadar da gül suyu koyuyorum. Bunun da aroması güzel oluyor. Şöyle bir on dakika daha kaynasın. Şimdi en son şeker ilavesini yapıyorum. Burada bir kilo kadar bir şekerim var. Hepsini koymayacağım. Damak tadına göre.
Çok tatlı seven var. Böyle tadını biraz kıt olan, kıt olarak seven var. Artık damak tadınıza göre şekerinizi ilave edin. Ben şimdi bakacağım tadına, ondan sonra gerekirse koyacağım. Şimdi bir şekerle de bir şöyle bir on on beş dakika kaynayacak. Şimdi aşurem pişti arkadaşlar. Altını kapattım. Kıvamını görüyorsunuz. Kıvamı böyle. Şimdi içine bu bıraktığım elmayı alacağım. Bu, bu içinde kalmasın arkadaşlar. Karartır bu aşureyi. Rengini karartır. Bu tarçını da alıyorum. Aroması çıktı artık bunların. Şimdi servisini yapacağım. Kıvamı böyle. Tadını damak, şekerini damak tadınıza göre bırakın. Ben tatlıyı sevdiğim için biraz fazla bıraktım ben. Şimdi sunumunu yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sıra geldi süslemeye arkadaşlar. Süslemesinde ben önce cevizinden başlayayım. Böyle birer kaşık cevizi ortalarına. Süsleme tamamen kendinize ait arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız öyle süsleyin. Burada çam fıstığı. Böyle nar içi varsa arkadaşlar güzel olur nar içi ama benim yoktu. Böyle kırmızı erikleri doğradım ben de. Böyle küçük küçük. Süs olsun diye böyle. Böyle kuru meyveleri tekrardan. Evet.
Evet arkadaşlar, benim aşurem böyle oldu işte. Ee, beğendiyseniz aşuremi yorumlar bekliyorum. Ee, yorumlarınızı yaparsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, kanalımda kalın, hoşça kalın. İkram etmek isterdim arkadaşlar, yakın olsaydınız eğer gerçekten.